Gel. Arkadaşlar şu an Efe'nin doğum günü ve hediyesini açıyor.
Merak ediyorum.
Oo, Oo, hıyar çıktı.
Oha!
Arkadaşlar Efe oyuncu mouse'u çok istiyordu.
Gerçek mi bu?
Yok oyuncak.
Hıyar değil değil mi bu?
Peki hıyara benziyor mu şu?
Bilmiyorum.
Markayı kapatalım. Telif yemeyin. Tamam aç sen aç.
Yok yok. Abi şaka gibi lan. Lan.
Aç aç bir şey olmaz.
Nasıl çekiyorduk?
Böyle.
Düşmesin diye de bir korktum. Ha, ya.
Bunu ben alınca bir oyun testi yaptım. Bu dalgasını kaybettim.
Tamam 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 sorun değil.
Güzel yani, adam kesilebiliyor.
Of be. Yemin et. Sığ ya. Of oğlum. En çok istediğim şey. Ya. En çok beklediğim şey kankimden geldi. Kanala like olun. Ay abone olun. Benim de kafa gitti. Heyecandan.
Tak bir bilgisayara dene bakalım.
Bir deneyelim aynen gel. Eski mouse. Sana gerek kalmadı. Haydi bay bay.
<laughs> Hadi bay bay. Oğlum senin popit güzelmiş ha. Aa, benimkinden daha yumuşak sanki.
Hep aynı. Hayır sertler daha iyi diye şey yapıyorum. Benimki burada değil baksana çok saçma. Çok saçma.
Benim burada da var.
Arkadan geçiririm ben. Aa.
Aynen.
Ben, ben sandım benim dedin. Ay senin dedim.
Oturduk bakalım.
Ee, bakmayın. Kapat kameranı.
Yok yok ben kapattım.
Tamam.
Bakma. Işıklarına bak.
Aa! Yemin et.
Ver bakayım.
Oha! Şaka gibi.
Ne oldu oğlum?
Çok iyi.
Kapat bakayım ışığı. Azıcık çekelim.
Oo, mükemmel. Ya. Ulan bana şey açayım. Rahat giriyor ama. Abi mükemmel. Dur bak, eğer daha da rahat istiyorsan şöyle yapacağım.
Ama kablosu biraz kısa.
Yo. Çok da rahat.
Mousepad'i biraz daha böyle çekersin.
Aynen. Çok rahat. Lan. Arkadaşlar benim kanalımdan izleyebilirsiniz Popit'i. Yakında da e, temizleme videosu da çekeceğim.
Ee, şurada Efe'nin yan kanalı, benim yan kanalım, Efe'nin ana kanalını bulabilirsiniz. Şuradan. Şuradan ya da. E, beğendin mi?
Ya beğenmek ne demek ya? Hayatımda ilk defa bir oyuncu mouse'um oluyor Melih. Şaka gibi. Ben hiç düşünmüyordum. Böyle elledim ama ne, ne var acaba dedim bir kere. <laughs> Kitap gibi böyle kalıbı da onun gibi.
Ne sandın?
Kitap. Sonra böyle içe doğru gömüldüğünü anlayınca Allah Allah bastım bastım böyle bir baktım yani bu ne dedim. <laughs>
Artık Bed Wars falan oynarsın bundan.
Oynamak ne demek?
Senin eski mouse da güzelmiş ha. Bundan butterfly yapamıyor musun?
Butterfly yapıyorum zaten. Ya ara sıra be. Oh!
Daha iyi yapıyor bunu. Dry da sayıyor. Butterfly da sayıyor.
Şey senin elin ya lak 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 yapıyor, o yapıyor onu.
Nasıl?
Bastırıyor ya tekte yürüyor.
Böyle mi?
Heh.
Nasıl? Böyle mi?
Hadi. E, hayallerimi yapacağım.
Geç. Ona elektrik bantı falan yapıştır, daha iyi yapar.
Nasıl be? Bakayım oğlum.
Öyle değil. Şu parmağın içiyle. Bak, ver bak.
Aha. Ama hiç yapmadım ondandır, alışırım yakında. Ah! Çok. Lan ne oluyor?
Bu ne be? BlueStacks açıldı. Senin mouse neden bu kadar hızlı be?
Ayarla, ben ayarladım.
Ben de diyorum seninkinin şarjı neden artıp artıp duruyor?
Bak.
O güne şarjı takılıymış. Arkadaşlar bir hayırlı olsunuzu alırım.
Aynen. Çok mutlu oldum ya. Dur e, bunu kapatayım, bağlantısını keseyim ben bunu.
Ee, ne yapayım?
Ayarını kesiyorum, ne yapayım? Nereden?
Buradan söksene.
O benim niye aklıma geldi? Gelmedi. Hayır bak. Şaşkınlıktan da olabilir. Tamam çıktı. Bakın arkadaşlar. Melihçik buldu onu.
<laughs>
Kapağını açıyorsunuz, tamam mı? E bunu koymaya yer yok. Nereden çıkacak bu? Bakın. Adamlar özenle yapmış.
Pilinin yanında küçük bir şöyle bir şey var.
Aynen, dur bir saniye. Aynen. Böyle elektrikli mouse'larda da olabiliyor.
Pilinizi
Bak şimdi.
pilini çıkarmana gerek yok aslında. Ben pilini çıkarmadan yapıyorum.
Onun biraz sığdı benimki. Sığma, ay sığdı diyorum. Pilini koyuyorum.
İlk önce e, çalıştığı hakkında bilgi veriyor burada. Işık yanıyor bir kere benimkinde. Bakın. Şöyle. Üstünden kapattım. Rahat abi. Nasıl vuruyordum ama öyle.
<laughs>
Ama bu gelince çok rahat. Aa! Ben bunu hiç görmemiştim.
Niye?
Bu kırmızı şey ışığı da ışığı yanıyormuş. Bilmiyordum yandığını ben.
Ben bunu özenle aldım bu arada. Kırmızısı vardı, kırmızısı hoşuma gitmedi. Buraları gri değil, kırmızı vardı.
Ya senin kararın.
Griler. Hoşuma daha gitmedi.
Biliyorum.
Arkadaşlar o zaman beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir hayırlı olsun yazarım. Hoşçakalın. Bay bay.